Allah hakkında haksız yere cahiliye düşüncelerine kapılarak bu işten bize ne diyorlardı? De ki, işin tamamı Allah'a aittir. İnsanlık ölürken Gazze'den bize ne deme. Çocuklar ölürken bize ne deme. Kadınlar ölürken bize ne deme. Onların acısından bize ne deme. Katil İsrail'den bize ne deme. İsrail zulmünden bize ne deme. Acıyla bakan gözlerinden bize ne deme. Açlık, susuzluktan bize ne deme. Kudüs özgür değilken Filistin'den bize ne deme.